Amerika Birleşik Devletleri'nde en itibarsız meslek öğretmenlik. Amerika Birleşik Devletleri'nin Washington eyaleti ile Türk hükümeti arasında yapılan anlaşmaya göre bu eyaletin matematik öğretmeni açığı Türkiye'den karşılanacaktır. on üç Mart iki bin beş, Ulusal Kanal Ana Haberleri. Şimdilik on beş matematik öğretmeni gönderilecekmiş. Tablo oldukça düşündürücüdür. Amerika Birleşik Devletleri'nin, yani bize örnek gösterilen ülkenin eğitim sistemi öğretmen açığı vermektedir. En zengin eyaletlerden biri olan Washington'un varoşlarında, yoksul zencilerin, küçücük evde on beş kişinin yaşadığı varoşlardaki devlet okullarıdır sözü edilen okullar. Amerika Birleşik Devletleri'nde devlet okulu dört ana dersin öğretmenini devletin verdiği, diğer dersler için çocuğun para ödediği okul demektir. Üstelik matematik dersi müfredatı en hafife indirilmiş derstir. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki ile ikiyi toplayamayan çocuklara diploma verilir. Çünkü her çocuk bir alanda başarılı olur denilmektedir. Öğrenci asgari başarı için bile zorlanmaz, istemiyorsa öğrenmek zorunda değildir. Öğretmenlik öylesine ayağa düşürülmüştür ki artık öğretmenliğe talep düşmüştür. Orada, bize şimdi getirilen liyakat sistemiyle terfi ve sözleşme yapılmaktadır. Parasını veremeyip de yüksek lisans yapamayan öğretmen karın tokluğuna çalıştırılır, sigorta ücretini bile ödeyemez. Bu nedenle öğretmenlik mesleği Amerika Birleşik Devletleri'nde en itibarsız meslektir. Bize dayatılan modelin ne olduğunu anlamak için Amerika Birleşik Devletleri eğitim sistemine bakmak yeterlidir. iki bin beş iki bin altı ders yılında on aylık sözleşmeli yirmi bin öğretmen alınması ilk örnektir. Bu sözleşmenin şimdilik bakanlık tarafından yapılacağı açıklandı, gelecekte yerel yönetimlere ve okullara bırakılacak demektir.